Balık Dünyası'ndan hepinize sevgiler, saygılar. Bugün Ayvalık Sarımsaklı'da bir koydayım arkadaşlar. Milli Parklar diye geçen bir yerdeyim. 2-3 takım farklı deneyeceğim. Önümde şu an ağ var gibi. Umarım gecenin ilerleyen saatlerinde bizi etkilemez. Hepinize iyi seyirler. Bugün iki farklı takım kullanacağım. Biri askı takım, bir de genel olarak artık herkesin bildiği stoper iki boncuk arası fır döndülü bir takım kullanacağım. Mamun, sünles ve boru kurdu var yanımda. Bu üçünü de deneyeceğim. Umarım güzel bir av geçer. Çok güzel bir vuruş aldım. Aynı eş zamanlı diğer oltaya da vuruş aldım. Üstünde. Oy, çok güzel bir balık aldım. Hadi bakalım. Güzel. Evet, bugünün ilk balığı. Daha 15 dakika önce falan başladı vuruşlar. Diğer oltama da vuruyor. Oy oy, güzel. Muhtemelen çupra. Hadi bakalım. Güzel bir balık. Umarım oradan görünüyorumdur. Oy, çok güzel kafalar. Çok güzel. Evet. Şimdi bana yardım edersen şuradan kamerayla ışığı alıp böyle bana doğru yaklaşır mısın? Oh. Evet. Balığımız geliyor. Şöyle kıyıya doğru çektim. Evet, güzel bir çupra geldi. Oh. Çok güzel bir çupra geldi. O kadar beklediğimize değdi. Evet. Arkadaşlar, çok güzel bir boy çupra geldi valla. Emin abi, sonunda yakaladık be. Ha? Hiç ümidimiz yoktu ağacılardan ama gayet.
Bereketli olur inşallah. Hadi hepimize rast gelsin. Bu arada hemen takımı da göstereyim. Arkadaşlar klasik stoper. İki boncuk arası fır döndü kurşun. Bir buçuk kulaçta hemen misinamız var. Çok güzel balık. Yem de mamun. Arkadaşlar. Bereketli olsun. Emin abi de aldım dedi. Hemen yanına doğru gidiyorum. Geliyor mu abi? O da güzel bir kaba galiba.
Kaba kaba.
Çok güzel.
Kaba.
Karagöz abi o ya.
Karagöz ya, ne kabası.
Vallahi karagöz ya.
Vallahi karagöz.
Karagöz'ün büyüklüğüne bak ya.
Ama güzel karagöz.
Maşallah. Vallahi çok güzel abi.
Oo, ilk defa o kadar büyük karagöz gördüm. Güzelmiş.
Aynen.
Rast gelsin.
Rast gelsin abi, bereketli olsun. Yem ne kullandın abi?
Bunda sülnez vardı.
Sülnes. Harika. Var dedi. İşte gidiyoruz. Geldi mi? Karagöz galiba o da.
Değil.
Gayet güzel. Gayet güzel bir karagöz.
Aynen.
Merayı karagöz bastı.
Güzel kara.
Işıklardan da seçemiyorum. Ama çok güzel bir karagöz. Gayet başarılı. Tebrikler abi, bereketli olsun.
Rastgele.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
<laughs> Uğraştık.
Emin abim. Vallahi Emin abim çok güzel bir yemekler hazırladı. Sağ olsun. Evet.
Elimizden geleni yapacağız burada.
Eyvallah abi.
Mümkün olan şartlarda.
Bugün hep birlikteyiz. Emin abi, oğlu Ata kardeşimizle beraberiz. Ve Süleyman abileyiz. Vallahi sabahtan beri bir ümitsizlik vardı ha abi.
Yok, şimdi yavaş yavaş başladı.
Vardı da aynen.
Biraz sevinç yaptı ama
Aynen bir tık yaptı. Birer tane aldık.
inşallah daha devam da ederse aldık aldık.
Birer tane aldık evet. İnşallah devamı gelirse güzel olacak.
O zaman keyifli olur.
Vallahi aynen. Süleyman abi sen şu an iki tane aldın.
Küçük ısparoz.
Abi. <laughs> Olsun, belki levrek olacak abi o.
Attık mı levreyi? İnşallah, hadi bakalım.
Aynen, belki levrek olacak.
Yemeğimizi yiyelim, saldırırız ya gene.
Aynen yiyelim abi, aynen. Kaldırırız.
Açayı oynamayayım.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Biz gömülüyoruz.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Süleyman abi geliyor gene dedi. Süleyman abi çalışıyor vallahi. Evet abi. Güzel bir şey geliyor. Bakalım ne çıkacak. Süleyman abi mermi gibi sarıyor. Süleyman abi kaldır balığı. Çok güzel. Çok güzel. Karagöz mü? Evet.
Güzel bir karagöz daha.
Çok güzel bir karagöz daha geldi. Şöyle bir göstereyim abi. Aynen. Harika.
Evet, güzel bir karagöz.
Evet evet. Karagözlerin boyları çok iyi ya maşallah. Devam ediyoruz.
Evet.
Bu kadar. Oh, maşallah.
Çok güzel. Çok güzel abi. Evet arkadaşlar, Ayvalık Sarımsaklı'daki avın sonuna geldim. Bir akşam suyundan sabah suyuna kadar bir av yaptım burada. Mera çok keyifli, çok güzel bir yer. Ama ne yazık ki dün akşam suyunda hiç verimli olmadı. Bilmiyorum görünüyor mu ama önümde de birçok ağ dubası var. Yani yanılmıyorsam hepsi ağ dubası. Yaklaşık 8-10 tane ağ dubaları var geceden beri ve hala devam ediyor. Bir zaten 15 dakikalık falan bir serüven oldu. Aynı anda böyle bir hareket. Ondan sonrasında da sabaha kadar hiçbir vuruş yoktu. Canlı ısparoz attım 2 tane, ona rağmen hiç dokunuş olmadı. Yani çok da verimli bir av olmadı açıkçası. Ama en azından keyifli bir avdı. Ben keyif aldım yani. İnşallah siz de izlerken ufak da olsa bir keyif alırsınız. Bugünlük böyle oldu. Daha güzel avlar yapmak dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize saygılar.